Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'de bir Spiderman modu yükleyeceğim. Kuzenimle birlikte. Benim adım Davut Kyanarkazan.
Benimki de Görkem Sökmen. Hadi başlayalım.
İlk önce arkadaşlar yapmamız gereken Google'ye girin. Ben önceden girdim. Ben reklam çıktı. Hep böyle. Sonra arkadaşlar GTA Vice City Skins yazıyoruz. Bazıları yanlış anlayabilir bunu. Ve Spiderman çıkıyor burada. Buna tıklıyoruz. Geldi. Sonra arkadaşlar bu linkine giriyoruz. Şimdi download mod diyoruz. Şimdi buradan download diyoruz altından. Ve burada iniyor.
Ondan sonra indir.
Bu indi. Ben açtım bunu önceden indirmiştim. Yine indirildi. Ben böyle bir şey çıkıyor açtığınızda için dosyada. Spiderman diye bir şey yazacak. Onu masa üstüne atın. Gördüğünüz gibi burada benimki. Sonra GTA Vice City'ye sağ tık tuş yapın. Sonra dosya konumunu aç deyin. Ve böyle oldu. Sonra Skins'e gelin. Ben önceden atmıştım. Yine atacağım. Spiderman'ı buraya atın. Bekliyoruz. Ya biraz yavaş. Ve atıldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi kanıtını göstereceğim. GTA Vice City'ye giriyorum. Google'yi falan kapatayım.
Yani süper bir şey. Hem kolay hem aynen.
Herkes yapabilir.
Yani bir yaşındaki çocuk bile yapabilir.
Şimdi geçelim. Bekliyoruz. Açılsın biraz yavaş.
Bayağı bir uzun sürüyor ya.
Şimdi açıldı. Burada ayarlar deyiniz. Sonra oyuncu modeli ayarı deyin. Gelecektir. Sonra buradan adam seçin. Bende Marvel'den hepsi var. Spiderman seçtim.
Yani görüyorsunuz hepsi çıkıyor maşallah. Hem kolay hem hepsi çıkıyor hem de eğlenceli.
Ben bunları başka siteden indirdim. Şimdi adamı seç diyoruz. Önceden seçtim ben. Geri diyoruz. Ve sonra oyuna başla diyoruz. Oyuna giriyoruz. Bismillah, inşallah olmuştur.
İnşallah olmuştur.
Ve gördüğünüz gibi skinsimiz olmuş. Bugünlük bu kadardı.
Lütfen abone olmayı unutmayınız.